Oğlak ve yükselen oğlaklar arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar ayın yirmi üçüne kadar gündeminizde ortak kazançlarınız var. Ortak kazançlarınız işte ne bileyim eşinizden gelen paralar olabilir, bir ortağınızla kazandığınız paralar olabilir, bankadan gelen kredidir, nafakadır, vergidir vesaire gibi gündemleriniz olacak. Şimdi Venüs Retrosu'nda aynı yerde yaşadığınız için bence eskiden kalan kredi, vergi vesaire gibi borçlar su yüzüne çıkabilir. Bir arkadaşınıza bir borç vermişsinizdir, onun geri dönüşü olabilir gibi gibi gündemleriniz olacak. Şimdi ayın birinde bir dolunay yaşayacağız ve bu dolunay sizin maddiyat evinizde. Yani harcamalarla alakalı bir tık daha kendinizi disipline etmeniz. Çünkü Kova burcunda bir dolunay hani marjinal harcamalar verebilir, oralarda dikkat edebilirsiniz. Ya da para anlamında daha özgür olmak isteyip yeni kaynaklar arayışına da girebilirsiniz. Bu şekilde yaklaşımlar olacaktır. Devamında Merkür Retro'ya giriyor arkadaşlar yirmi iki Ağustos'ta ve sizin dokuzuncu evinizde olacak bu retro. Yurt dışı konularınızda aksama olabilir, yurt dışına gideceksinizdir, oralarda bir gecikme olabilir ya da e, yurt dışı ile alakalı ne bileyim pasaport işlemleriniz gecikir durur, mahkemeyle alakalı işleriniz varsa mahkemede kağıt gelmez, işte tebligat ulaşmaz gibi gibi aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Lütfen hazırlıklı olun. Eşinizin akrabalarıyla da aynı şekilde iletişimle problemler olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi devamında bir dolunay daha yaşayacağız. Bu dolunay yakın çevrenizle olacak. Yakın çevrenizde iletişimlerde dikkatli olun. Oralarda daha gergin, fevri olabilirsiniz. Dikkatli olun. Ya da kendinizi bazı konularda feda ettiğinizi anlayabilirsiniz. Bu dolunay bunları size öğretebilir, bilginiz olsun. Ayın yirmi üçünden sonra artık gündeminizde yurt dışı konularınız var. Yurt dışına gitmek vesaire, mahkeme işleriniz olabilir. Ne bileyim üniversitede okumaya karar verebilirsiniz gibi gibi gündemleriniz olacak, koşturmalar olacak, bilginiz olsun.